Hepimizi kandırdınız. Hadi beni geçti. Oğlunuza yalan söylediniz. Kahramanı hiç tanımadığı bir kızdan çocuk sahibi yapıyorsunuz. Ya siz nasıl böyle bir şey yaparsınız? Bizim hayatımızla oynadınız. Siz nasıl bir insansınız anne?
Nasıl sözler bunlar kızım?
Ben o bebeği kendi evladım diyebilecektim. Kucağıma alacaktım. Annesiyim diyecektim. Sizin yalanlarınız yüzünden başka bir kadının çocuğunu sevecektim. Nasıl böyle bir kötülük yaparsınız bana? Sizin hiç korkunuz yok mu? Hiç mi düşünmediniz beni? Hadi beni geçtim. Ya kahraman? Kahramana nasıl yalan söylediniz?
Yeter. Yeter! Ben her şeyi sizin için yaptım kızım.
Bizim için mi? Ya ortada başka bir kadının çocuğu var. O çocuğun annesi Elif. Koskoca bir yalan söylediniz.
Siz bir çocuk istiyordunuz. Ben de bu çocuğu size verdim. Keşke senin çocuğun olsaydı. Ama olmadı. Mümkün değildi. Bunu yapmaya mecburdum.
Mecbur değildiniz. Söyleyebilirdiniz. Olmuyor diyebilirdiniz. Ama siz kendi başınıza kararlar aldınız, oyunlar oynadınız.
Bir şey unutuyorsun kızım. Sen bu çocuğu neden bu kadar istedin? Bir düşün bakalım.
Neden olabilir? Ben her kadın gibi çocuğum olsun istiyordum. Kendi yavrumu kucağıma almak istiyordum.
Sen kahramanı elinde tutmak için o çocuğu istedin. Çünkü çocuğunuz olmazsa evliliğinizin biteceğini biliyordun. Korkuyordun. Ben senin evliliğini kurtardım.
Kahraman asla sorun yapmadı bunu. O her zaman çocuğumuz olmadan da mutlu olabileceğimizi söyledi.
Onun söyledikleri başka, benim söylediklerim başka. Ben bu ailenin soyunun devamını sağlamakla mükellefim. Ailemizin bir varise ihtiyacı vardı. Bu ya senin sayende olacaktı ya da başka bir kadının.
Sizin ailenizin devamı her şeyden önemli mi yani? Benden, kahramandan. Sizin hiç insafınız yok mu? Böyle bir şeye nasıl cesaret ettiniz?
Sen bu işlere burnunu sokmasaydın hiç kimse bir şey öğrenmeyecekti.
Artık çok geç. Ben her şeyi öğrendim. Ben o çocuğu istemiyorum. Kahramana gidip her şeyi söyleyeceğim.
Son günlerde gizli numaradan arıyormuş sürekli. Bu kişinin adını, sanını, kaldığı yeri, adresini, her şeyini öğrenmek istiyorum.
Tabii efendim. Birkaç gün içinde buluruz.
Tamam. Sağ ol.
Bütün yalanlarınız ortaya çıkacak. Ziya Bey, Kahraman, herkes nefret edecek sizden.
Ya sen ne yapacaksın? Ha? Tüm hayatın boyunca doğuramayan eksik bir kadın olarak mı yaşayacaksın? Bak kızım, önünde iki yol var. Ya her şeyi mahvedeceksin ya da bu saltanatın keyfini süreceksin. Herkes o çocuğu senin bilecek. Hele, hele bir de erkek olursa işte o zaman senden iyisi yok. Kahraman da Ziya Bey de seni el üstünde tutacak.
Ben böyle bir şey meraklısı değilim. Yalanlarla yaşamak istemiyorum.
İkimiz de kadınız Defne. Anlarız birbirimizi. Yörükhan soyadı senin sayende devam edecek diyorum. Bunun ne demek olduğunu anlıyor musun?
O bebeğin annesi Elif.
Kimse bilmeyecek bunu. Sen de alışacaksın zamanla. Unutursun hakikati. Ne yapıyorsun? Defne ne yapıyorsun?
Her şeye son vereceğim anne. Sen cezanı çekeceksin. Ben de bu ıstıraptan kurtulacağım.
Sağ olun. İyi günler.
Hatice Hanım merhaba. Telefonda konuşmuştuk biz. Bebek konusu. Tamam. Buyurun içeri.
Heh, gel kızım gel. Kahraman, seninle biraz konuşabilir miyiz oğlum?
Tabii. Gelin konuşalım.
Geç kızım. Oğlum, Nazlı'nın şüphelenmemesi için bizim Elif'e bir iş bulmamız lazım.
İyi de anne ne iş yapacak?
Öyle ağır iş yapamaz tabii. Ben diyorum ki Defne'nin özel hizmetçisi olsun. Herkes Defne'yi hamile biliyor ya, kimse kuşkulanmaz.
Sen ne diyorsun Elif?
Bence bir sorun yok Kahraman Bey. Yeter ki Nazlı anlamasın.
Peki. Madem öyle gerekiyor.
Bir de asıl meselemiz oğlum, yarın öbür gün bu kızcağızın karnı büyüyecek. O zaman ne yapacağız onu düşünmeliyiz.
Vallahi anne her şeyi sen planladın. Bunun için de bir şey düşünmüşsündür.
Düşündüm. Aklıma gelen tek yol Elif'in bu evden gitmesi.
Nereye gidecek?
Başka bir eve gidecek oğlum. İlk günlerde yaptığımız gibi. Ama bu sefer emniyet işini çok sağlam tutacağız.
Kıymet Hanım. İyi de Nazlı ne olacak o zaman?
E, onu da yatılı bir okula veririz kızım. Sen bebeği doğurunca yine görürsünüz birbirinizi nasılsa.
Kıymet Hanım, Nazlı yapamaz oralarda. Onun bana ihtiyacı var.
Daha iyi bir fikrin varsa söyle kızım. Senin hamile olduğunu hiç kimse anlamamalı. Bunun için de ne lazımsa yapacağız. Neyse, bunları daha sonra konuşuruz gene. Hava çok soğudu. Ben kaçıyorum çocuklar.
Sen mi hamilesin?
Evet.
Bak kızım, doğmamış bebeğin günahı büyük olur. Emin misin buna?
Başka çarem yok. Ailem duyarsa beni öldürür.
Siz istiyorsanız ben yaparım. Yalnız bu işin parası biraz fazla tutar.
Para sorun değil. Ne kadar isterseniz ben ödemeye hazırım.
Sen nesi oluyorsun bu kızın?
Arkadaşıyım.
İyi bakalım. Ben size bir ilaç hazırlayacağım.
Kesin düşer değil mi bebek?
Düşer.
Peki bir zararı olur mu içen kişiye?
İlaç tesirli bir ilaç. Kolay değil. Karnından bir canlıyı söküp alacak. Her şey olabilir.
Buna mecburuz Emine.
İstersen sen bir daha düşün kızım. Bu işin geri dönüşü yok.
Yok. Biz kararımızı verdik. Hazırlayın siz alıp gidelim.
İyi madem siz oturun biraz, ben hazırlayıp geleyim.
Ya Elif'e de bir şey olursa?
O bebekten kurtulmam lazım Emine.
Bir yalan bir başka yalanı doğuruyor. Bunun sonu yok herhalde.
Maalesef.
İnsanlara yalan söylemek, annemin kız kardeşimin yüzüne bakarak bunu yapmak o kadar zor ki.
Benim için de öyle.
Ben yalan söyleyince annem hemen anlardı biliyor musunuz Kahraman Bey? Hiç söyleyemezdim. <sighs> Bir keresinde okuldan kaçmıştım. Son derse girmedim diye arkadaşımla. Eve de vaktinde döndüm. Ama böyle nasıl suçluluk hissediyorum. Sanki kötü bir şey yapmışım, bir suç işlemişim. Annem hemen anladı. Şöyle bir baktı. Ne oldu dedi. Başladım hüngür hüngür ağlamaya. Ben hep yalansız dolansız bir hayat istedim. Yani paramız olmasın, fakir olalım ama ben ne bileyim sevdiğim insanlar yanımda olsun, güvende olayım istedim. Babam yüzünden belki. O gece gelmezdi, sabah kalkmazdı. Bizi annemiz büyüttü Nazlı'yla beni. Ben ona hem anne hem baba bildim. Babasız büyümek böyle bir şey galiba.
Baba olmak zor bir şey herhalde. Gözüm korkuyor biraz.
Bence siz hiç korkmayın. Siz çok iyi bir baba olacaksınız.
Gerçekten mi?
Öyle, güvenin bana.
İnşallah.
İyi iyi. Herkes iyi. Tamam. Aman Ziya Bey, kendine dikkat et. Hadi Allah'a emanet ol.
Daha iyisin değil mi?
İyi olmaya çalışıyorum.
İyi. Konuştuklarımızı unutma. Kimseye bir şey söylemek yok. Hem senin iyiliğin hem ailemizin iyiliği için.
Tamam.
Herkes bu evde seni hamile biliyor. Şükran'ın gözü üstünde. Aman sakın açık verme, rezil olursun.
Siz bir yolunu bulup üstünü kapatırsınız anne.
Ne biçim laf bu şimdi? Gene açma aynı konuları.
Unutulacak bir şey mi sizce?
Kızım, o bebek doğunca sen bu evin kraliçesi olacaksın. Kraliçesi. Benim yerimi alacaksın bu evde.
Benim biraz işim var.
Bekle. Elif'in kız kardeşi geldi. Şimdi yukarıdalar. Elif bundan böyle senin özel yardımcın olacak. Kız kardeşi bir şey anlamasın diye böyle düşündük.
Özel yardımcım kocamdan hamile. Vay be.
Defne, bir daha bu konuda ağzını açmayacaksın. İlelebet. Anladın mı?
Sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Aa, süt mü o?
Evet.
Aa, biliyorum. Hamileyken ben de içmiştim. Ama dikkat et, gaz yapıyor. Niye iki tane bardak var orada? Diğerini kim içecek?
İkisini de ben içeceğim. İtirazın mı var?
Ay istersen kazanla iç, bana mı dert? Gaz yapıyor diye.
Nazlı, Kıymet Hanım beni temizlik işlerinden aldı biliyor musun? Defne Hanım'ın yanında çalışacakmışım bundan sonra.
E ne güzel. Daha iyi bir şey değil mi?
Yani tabii daha rahat olacağım.
Defne Hanım hamile ya şimdi. Ondan öyle yaptılar herhalde.
Herhalde.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk. Biz de şimdi sizden konuşuyorduk. Ablam özel yardımcınız olduğunu söylüyordu.
Görünüşe göre pek öyle değil.
E ben alayım Defne Hanım.
Yok yok, ben hallederim. Yakındaki köyden alıyoruz bu sütü. İçersiniz diye getirdim. Alsana Nazlıcığım.
Teşekkür ederim.
Sen de içsene Elif.
Teşekkür ederim, zahmet oldu. Ben daha sonra içeyim.
İç vallahi abla. Tam bizim oraların sütü gibi çok güzel.
Afiyet olsun canım.
Ne yapıyorsun? Dikkat etsene.
Çok özür dilerim. Ben hemen temizlerim burayı.
Sakar şey.
Of, of!
Hep böyle sinirli midir?
Ablacığım basma sen de, otur şöyle. Ben bir bez bulayım, geleyim temizleyeyim şurayı.
Nerede kaldın sen?
Ofiste işlerim uzadı, anca geldim.
Toplantın nasıl geçti?
Gayet iyiydi. İyi geçti.
Defne artık bana yalan söyleme!
Ne diyorsun kahraman?
Levent'le konuştum, Ankara'ya falan gitmemişsin.
Tamam, özür dilerim.
Neredeydin? Nereye kayboldun? Bana neden yalan söylüyorsun?
Ya kahraman, sakin olur musun? Anlatacağım her şeyi.
Hemen!
Hey babam hey. Senin kız da hayırsız çıktı ha. Ne aradığı var, ne geldiği. Ne yapacaksın? Kader işte. Ama sen merak etme. Ben onu buraya getireceğim. Tabii seninle küçük bir oyun yapacağız bunun için. Aramızda ha. Kimseye söylemek yok. Ya bey baba, bana kızma, ben böyle bir adam değilim aslında ama işte... Ama ne yapayım? Senin kız gelmeyince mecbur. Eyvah! Mesut Bey! Mesut Bey! Emine koş!
Ah!
Gel.
Ne oldu?
Ya ben de anlamadım, birden oluverdi ya.
Dur, dokunma.
Ya çok özür dilerim Emine. Mesut Bey özür dilerim, kusura bakmayın ne olur.
Nasıl oldu?
Ya vallahi ben de anlamadım Emine. Mesut Bey'i getiriyordum, halıya takıldı birden. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bir şey olmamıştı değil mi?
Görünürde bir şey yok gibi ama.
Yani inşallah iyidir yani. Öyle de sert düşmedi ama kafasını yere çarptı.
Ya inşallah bir kırık çıkık yoktur. Defne Hanım'ı mı arasak acaba? Sonra da Mesut Bey'i hastaneye götürürüz.
Yok şimdi telaşlandırmayalım Defne'yi. Mesut Bey ağrınız mı var? Hay Allah, ambulans mı çağırsak?
Bak şöyle yapalım. Ben ambulans çağırayım, tamam mı? Sen Defne Hanım'ı ara. Bak yani Allah korusun bir şey bir şey olur. Bu vebalin altından ben kalkamam Emine. Olur mu? Sen o yüzden Defne Hanım'ı ara, haberi olsun. Bak ben arıyorum ambulansı.
Tamam.
Haydi. Haydi. Bey baba. Büyük artistsin, şerefsizim ha. Helal sana.
Hala çıkmadılar içeriden. Allah'ım sen bize yardım et.
Hemşire hanım durum nasıl?
Doktorlarımız gereken her şeyi yapıyorlar. Onlar size bilgi verecekler.
Peki.
Emine şu an hiç müsait değilim.
Defneciğim acil bir durum var. Mesut Bey düştü.
Ne? Nasıl düştü?
Bir kaza oldu, sandalyeden düştü. İyi görünüyor ama bilemiyorum. Ambulansı çağırdık, hastaneye götüreceğiz.
Tamam geliyorum hemen ben.
Ne olmuş?
Babam düşmüş. Ben gidiyorum.
İyi miymiş? Bir şey olmuş mu?
Bilmiyorum, gidince öğreneceğim.
Ah, oğlum nedir bu başımıza gelenler?
Gel anne gel.
Çok sene uğraştılar. Hamile kalamadı Defne Hanım. Sonra bir gün aniden ben hamileyim dedi.
Mucize gerçekleşti desene.
Evet. Hem de bütün bunlar ne zaman oldu biliyor musun? Elif'in bu eve ilk geldiği gün ya da bir gün sonra falan.
Uğruyla gelmiş ablam.
Galiba.
Sen ne zamandır buradasın Gülsüm abla?
Çok eski değilim. Çok yeni de sayılmam. Birkaç yıl oldu. Ah bak seni kimle tanıştıracağım. Bu Elif'in kardeşi Nazlı. Bu da Aysel ablamın oğlu Selim.
Memnun oldum.
Ben de.
Gülsüm, neredesin sen? İşleri bırakıp gitti. Hadi.
Nazlıcığım bana bu kadar kaytarmak yeter. Ben gidiyorum tamam mı?
Gülsüm abla.
Tatlım burada da kaybolmazsın ya. Gelirsin sonra sen.
Ameliyat olmuşsun galiba.
Evet.
İyi misin şimdi?
İyiyim sağ olun. Alışmaya çalışıyorum buraya.
Ben yıllardır alışamadım da.
Neden?
Boş ver. Ee, sen okuyor musun?
Evet.
Hadi anam hadi ya. Baban düştü dedik şu hale bak. Yok oğlu yok. Hayret bir şey.
Şahin Bey, babam iyi mi? Nasıl, iyi mi?
Defne Hanım bir dakika. Babanızın bir şey yok. Ambulansla hastaneye gittiler. Ben de sizi bekliyorum, götüreceğim buyurun.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok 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 gerçekten yok. Ben hastaneye götüreceğim sizi buyurun.
Hemen gidelim. Şahin Bey! Şahin Bey! Kapalı. Biraz daha hızlı gidelim lütfen.
Merak etmeyin Defne Hanım, yetişiriz.
Ne oldu? Nasıl düştü babam?
Yani vallahi ben de anlamadım. Bahçede çalışıyordum. Birden Emine'nin çığlığını duydum. Ben de eve koşturdum. Bir baktım Mesut Bey yerde. Herhalde Emine kaldırmaya çalışırken düşürdü.
Emine niye tek başına kaldırmaya çalışıyor babamı? Siz niye yardım etmediniz? Hangi hastaneye götürüyorlar babamı?
Az kaldı.
E, hızlı gidelim biraz daha.
Emredersiniz.
Ben en çok edebiyat dersini severim.
O dersim çok kötüydü benim ya. Hiç sevmezdim. Sayısal olduğum için.
Aysel abla, şu kız kim?
Ha sen görmedin tabii. Bu Elif'in kardeşi Nazlı. Dün hastaneden çıktı.
Merhaba, sen bizim konakta kalıyormuşsun. Evet, ben Nazlı. İyi.
Ben artık içeri geçeyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Selim, biz bir iki dakika konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok Nehir.
Şahin Bey, nereye gidiyoruz? Neredeyiz biz? Hangi hastane bu?
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Oyun bitti Defne Hanım. Buraya kadar.
Ne diyorsun sen? Ne oyunu?
Allah Allah. Defne de açmıyor. Mesut Bey iyi misiniz? Bu ambulans da nerede kaldı?
Ne oluyor, cevap versene. Durdur arabayı, ineceğim ben. Ya bırak! Aa! Bırak!
Yeter! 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 Uslu duracak mısın yoksa beynimi dağıtayım Defne Hanım?
Kimsin sen?
Maksut ben, Maksut. Sesimi tanımadın mı? Telefonda konuştuyduk ya.
Benden ne istiyorsun?
Senden bir isteğim yok. Kahraman Bey'den bir isteğim olacak. Elif'im. Elif'imi getirecek, seni alacak. Bu kadar basit.